Evet bakalım iksirlerimiz ne alemde. Oo, hepsi hazır Ferited ailesi, şuna bakın. Abi görünmez iksirlerimin hepsi hazır. <laughs> Bugün arkadaşlar bu görünmez iksirlerini kullanarak köydekileri troll yapacağım. Bakın görünmez oldum. Hem de bu iksirlerden bir sürü var. Bakın burada da var, burada da var, burada da var. Ve ayrıca arkadaşlar bu sandıkta süt var. Bu sütü içtiğiniz zaman bakın ne oluyor arkadaşlar. Böyle eski halinize geri dönebiliyorsunuz. Neyse abi şu iksirlerin hepsini bir alalım Ferited ailesi. Şunları da al. Tamamdır, şunları da al. <laughs> Biraz da süt alalım canım ailem. Sütlerimizi de aldık mı? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi Tarık'ı arkadaşlar görünmez olup trolleyeceğim.
Günaydın aşkım.
Günaydın baba. Günaydın örümcek çocuk. Günaydın örümcek kız.
Aşkım yemek yapayım mı?
Yok örümcek kız, teşekkür ederim. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Hani hoşça kalın. Mama bana oyuncak al. Tamam oğlum, sana oyuncak alacağım. Hatta oyuncak almakla kalmayıp senin üzerine oyuncak fabrikası yapacağım. Yuppi. Hadi neyse ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Aa, ne oluyor? Olamaz, uzaylılar Tarık'ı kaçırdı. Gelin buraya. Bakın arkadaşlar gidiyorlar. Yetişeceğim size, gelin buraya. Olamaz, gitti, gözden kayboldu. Arkadaşlar uzaylılar Tarık'ın evini çekti ve ortalıktan kayboldu. Evin içinde de Tarık da vardı. Ben ne yapacağım şimdi? Tarık arkadaşımı kurtarmam lazım. Haydi bismillah arkadaşlar. Woohoo! Şimdi arkadaşlar Tarık'ı kurtarmaya gideceğim. Ulan Tarık, seni kurtarmak için bak neler yapıyorum bak. Benim gibi arkadaş bulamazsın he. Oo vallahi arkadaşlar dünyadan çıktık şu anda. Şu an çok hızlı bir şekilde uzaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım güneşe gitmem. Güneşte yanarım arkadaşlar. Parçacıklara bölünürüm. Roket çok titriyor arkadaşlar. Roketin rot balansı bozuk. Bakın arkadaşlar dünya aşağıda kaldı. Ben şu an uzaydayım. Aa, güneş sistemine bakın. Aa bakın burası bizim dünyamız işte. Bakın dünyamız. Acaba uzaylılar Tarık'ı nereye kaçırdı? Buraya kaçırmış olabilir mi? Buraya mı kaçırdı yoksa? Yok ya, burası masmavi. Bu yazdığım özel komut sayesinde bu devasa Titan Speakerman Şibidi Baba heykelini haritama çağırabiliyorum. Abi şunun büyüklüğüne bakın, efsane bir Titan Speaker adam. Bugün arkadaşlar bu Titan Speaker adamın içerisinde gizli gizli tuzaklar hazırlayacağız ve Tarık'ı arkadaşlar trolleyeceğiz. Tarık bakalım arkadaşlar Titan Speaker adamın içerisinde hazırlamış olduğum tuzakları başarıyla geçebilecek mi? Neyse hemen çıkalım arkadaşlar Titan Speakerman'ın içerisinden ve hemen silelim arkadaşlar, Tarık görmesin. Tamamdır, silindi. Tarık! Hadi artık başlayalım yapalım açmasına. Kendini hazır hissediyor musun bakalım? Evet hazırım. Ben iyi Titan Speaker adamı ben yapacağım. He, göreceğiz bakalım, en iyisini ben yapacağım. Hayır ben yapacağım. Hadi o zaman arkadaşlar yapmaya başlayalım. Hadi bakalım Tarık, yapmaya başla kardeşim. Tamam başlıyorum. Hemen şöyle arkadaşlar hile komutumuzu yazalım. Hile yaptığımız sakın yazmayın. <laughs> Sakın benden kopya çekme bak, kopya çekersen gör. Ne hadi gel lan. Ne oldu, bir yumruğunda yere serecektin beni. Hadi vursana lan. Sıkıysa vursana. Bak oğlum iki katının bak. Senden daha kaslıyım bak. Ya hadi vur lan, sıkıysa vur. Tamam sen istedin bunu. Aa! Ha ha ha. Ne demiştim sana? Aa, aa! Ne yaptın sen? Ha <laughs> Demiştim. Fakir ne yapıyorsun sen? Adam senin iki katın, vurulur mu adama? Neyse hemen fakiri kurtarmam gerekiyor. Serhat telefonumu aç. Heh Serhat orada mısın?
Efendim kardeşim, ne oldu?
Kardeşim kavga var, hadi gel bakalım, mevzu var.
Oo kardeşim, önceden söyleseydin ya.
Pizzacının önü. Kırmızı kıyafetli çocuğu yere serebilir misin?
Oh, ona hayata geldiğine pişman edeceğim. Sen bekle. Ona mı yetiyor lan sadece? Hadi sıkıysa sen de beni tek yumrukta yere sersene.
Ne diyorsun oğlum sen bak. Vallahi tek yumrukta yere sererim bak seni. İki katınım lan.
İki katın olmak bir şey değiştirmiyor.
Sen nereden geldin be? Kavga etme.
Gel lan buraya.
Hey ne yaptığını zannediyorsun sen? Gel buraya.
Hadi vursana. Hadi sıkıysa, hadi sıkıysa.
Lan!
Ha.
Böyle araba mı park edilir? Sen kasaptan mı aldın ehliyeti? Al sana ceza. Kim bu arabanın sahibi Allah aşkına? Kim bu arabanın sahibi? Şuna bak, yolu kapatmış. Al sana da ceza. Allah aşkına bu arabanın sahibini çok merak ediyorum. Bu arabanın sahibi gelsin. Allah aşkına gelsin arkadaşlar. Para ödülü vereceğim ya. Müthiş bir park abi. Baksanıza şu parka ya. Böylelerini gördükçe çıldırasım geliyor. Al sana iki tane ceza.
Memur bey lütfen ceza kesmeyin. Aracın sahibi benim.
Bu arabanın sahibi sen misin?
Evet abi benim. Acil bir işim vardı bankada.
Bankada acil bir işim vardı. Affedersin, senin ehliyetin var mı ayıptır sorması?
Evet var abi.
Hangi sürücü kursundan aldın o ehliyeti? Sürücü kursuna dava açacağım da.
<laughs> Niye abi, niye açıyorsun?
Sana ehliyet veren sürücü kursunun ben. Bu nasıl bir araba parkı kardeşim? Hiç mi utanmadın ya?
Abi acelem var, Kur'an çarpsın.
Ya Allah aşkına bir git ya. Bir git ya. Senin gibiler yüzünden trafik sık tıkanıyor.
Abi dur vurma abi.
Sen bu hak ettin bunu, hak ettin he, hak ettin. Bir daha arabanı böyle park edersen bak, bir daha edersen. Bak bir tane daha ceza yapıştırıyorum sana, bekle bekle. Sen akıllanmazsa sana bir tane daha ceza verdim. Toplam cezan üç oldu. Kim arıyor beni? Alo Tarık, kapatsana, görevdeyim. Bir polis memurunu görevdeyken arayamazsın. Kardeşim eve gelmen lazım. Neden eve gelmem lazım? Yardımına ihtiyacımız var. Ne yardımından bahsediyorsun? Kapat telefonu.
Abi sen şimdi bana üç tane ceza mı kestin?
Al bir tane daha kesiyorum. dört oldu. Neyse arkadaşlar ben şimdi eve gidiyorum. Tarık'ın bana yardıma ihtiyacı varmış. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Tarık. Hatırlıyorsunuz ki bir önceki videoda Ferited beni trollemişti. Şimdi ben de onu trolleyeceğim arkadaşlar. Sakın yorumlarda beni trolleyeceğimi yazmayın. <laughs> Bakın Ferited mışıl mışıl uyuyor. Şimdi onu arkadaşlar yatağından kaçıracağım. Umarım uyanmaz. Gel bakalım Ferited. Tamamdır arkadaşlar, Ferited kucağımda. Şimdi onu çok güzel bir yere götüreceğim. Şöyle kapatalım. Yavaşça merdivenlerden inelim. Umarım uyanmaz. Gel bakalım. Gir bakalım şunun içine. Tamamdır. Şimdi Ferited az sonra çok garip bir yerde uyanacak arkadaşlar ve ödü kopacak. <laughs> Ha? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Arkadaşlar burası neresi böyle? Hayır. Olamaz. Olamaz, ben niye buradayım? Kurtarın beni. Allah'ım, hapse girmişim. Acaba bu gördüklerim bir rüya mı?
<laughs> Hayır, bu gördükleri bir rüya değil. Şimdi seni parçalara ayıracağım ve parçalarını organ mafyalarına satacağım.
Aa, testere.
Benim adım Testere ve seni esir aldım. Ha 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 ha.
Aa, olamaz. Testere abi, benim on beş tane çocuğum var abi, lütfen beni sal abi, bak ben kötü bir insan değilim abi, lütfen.
Şimdi işim bitti.
Aa!
Şimdi testeremin tadına bakacaksın. Gel buraya.
Hayır.
Ya da neyse, vazgeçtim.
Ha? Nasıl vazgeçtin? Tamam kardeşim yap yani, bir şey olmaz yani, ben o kadar bekledim burada, rol yaptım, bağırdım çağırdım ettim yani. İşini bitir de bari ben de rahatlayayım, sen de rahatla.
Benim oğlum benim Tarık, merak etme. Ben sana hiç öyle şeyler yapar mıyım?
Tarık.
Dikkatli getirin, sakın uyanmasın, tamam mı?
Tamamdır efendim, dikkatliyiz.
Getir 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 getir. Ha bak şuraya koyacaksın bak, sakın unutma.
Tamamdır efendim, unutmayız.
Getir aynen, içeri sok içeri sok. Tamam. Aha böyle kalsın, tamam mı? Dede. Ne oldu evladım? Şimdi sen içeri gireceksin. Ee? Uyandığı zaman numarayı yapacaksın, tamam mı? Tamam çocuğum. Aman bak dedeciğim, sakın batırma bak, tamam mı? Sen merak etme. Ben aksakallı dede. Tamam dedeciğim, sana güveniyorum. <laughs> Hadi çocuklar bırakın onu, dışarı çıkın, tamam mı?
Tamamdır.
<laughs> Şimdi Ferited arkadaşlar çok büyük bir eşek şakası yapacağız, görürsünüz. Hadi dede içeri gir. Peki Tarık. <laughs>
Ulan ne uyumuşum be? Ha? Neredeyim ben?
Arkana bak.
Ah dede.
Ben aksakallı dede.
Benim burada ne işim var?
Sen öldün.
Ş- ş- şaka yapıyor olmalısın.
Evet, sen şu anda öldün.
<laughs> Daha yapacak çok şeyim vardı, ben niye öldüm?
Birisi sen uyurken senin işini bitirdi.
<laughs> Dede lütfen yapma bunu bana.
Üzgünüm evlat. Her canlı ölümü tadacaktır. Hadi ben gidiyorum.
Dur dede, yalnız bırakma beni lütfen, gözünü seveyim. Aa gitti. <laughs> Örümcek kızı, örümcek çocuğu özledim ben. Niye yaptınız bana bunu?